Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir Car for Sale bölümüyle tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Pazar günü bugün sabah saat 7'de ve kaçıncı gündeyiz? 98. gündeyiz arkadaşlar ve araba pazarı açık. Bakalım bugün nasıl gidecek, nasıl olacak hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Böyle hızlı hızlı videolar stokluyorum bugünlerde, haberiniz olsun arkadaşlar. O yüzden bölümler biraz daha hızlı geçecek, haberiniz olsun diyoruz ve bölümümüze başlıyoruz. Beğeni butonlarını unutmazsanız çok ama çok mutlu edersiniz arkadaşlar diyoruz ve bölümümüze başlayalım. Hadi bakalım araba pazarına bakalım nasıl arabalar var, hep beraber göreceğiz. Bugün güzel arabalar alıp satmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve tabii ki açık arttırmada da bu yeni arabalardan bir tanesi gelirse mükemmel ötesi olur. Açık arttırmada hiç araba yok. Bir Porsche var. Gerisi fos arkadaşlar. Şu Porsche'yi kaça satıyorsun ablam? Şunu alayım. Ondan sonra hızlı bir şekilde satayım. 231. Sen bunu bana 200'e ver. Ben direkt tamamdır, hallederiz. Gerisini hallederim. Ben bunu 250, 300. Oo, sattı lan. Vallahi sattı. Hemen bunu bir tamire gönderelim. Çünkü arabanın hasarı vardı arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra hızlı bir şekilde gidelim. Adı nedir? Yatalım ve ertesi güne geçelim arkadaşlar. Çünkü hani bir şey yok. Boş boşuna gezeceğimize en azından bir ne bileyim açık arttırma şu bu bir şeyler çıkar, oradan devam ederiz arkadaşlar. Harcanan para 200.000 TL harcamıştık biliyorsunuz. Porsche'yi aldım. Bakalım bu yeni günde ne gelecek? Ödenmemiş faturalarımız var. Hemen ödeyelim. Ondan sonra bir güne daha geçelim arkadaşlar. Şu faturaları hemen halledelim. Hemen şunları da hallettik. Yat tekrardan uyu. 46.000 TL'lik fatura da ödedik. Böyle hızlı gidiyorum arkadaşlar. Çünkü böyle açık arttırma şunlar bunlar gelsin, onlarla devam edeyim istiyorum. Yine araba pazarı geldi. Hemen gidip bakalım o zaman. Bakalım bu sefer ne var? Oo, benim ofis ta buradan gözüküyor. Oha, kaç katlı oldu mu zaten oradan görürsünüz arkadaşlar. 4 katlı mı 5 katlı mı oldu? Kaç katlı oldu hatırlamıyorum ama. Oyunda inanılmaz bir lag var. Oyundan atma var. Yani bu yeni güncelleme mahvetti oyunu arkadaşlar. Yani oynanmaz şekilde, o yüzden şu an idarelik bir şekilde oynuyorum. Bak abicim, daha demin 200 bin aldım, bunu 150'ye alırım. Bu çok hasar var. 150'ye alırım bunu. 150'ye ver bana. Direkt 150. Çünkü bak ya, arabanın yarısı gitmiş abicim. Daha ne istiyorsun sen ya? Hadi 170'e ver, tamam. 250'ye satarız, anca o fiyata gider. Hadi çok teşekkür ettim. Çok sağ olasın. Bu arabanın bayağı yapılacağı var arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde gidelim. Şu iki arabayı hemen bir tamire koyalım. Ondan sonra bir gün daha yatacağız arkadaşlar, artık öyle olacak. Şuradan gidelim. Ofise fazla yaklaşmak istemiyorum. Oyun duruyor, takılıyor, şu bu oluyor. Maalesef kötü kötü olaylar ama dur bakalım. İnşallah düzeltirler ileride. Şöyle yapalım. Şöyle hemen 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 şu ikisini de hallettim. Ben buradan tekrardan uzaklaşıyorum. Buralarda fazla durmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü yine hata verecek, yine bozulacak. Hemen şuraya gidelim. Ofis temizlendi. Deneyim puanı 5 daha geldi. Tamam, güzel. Hemen şuradan konteynere gidip yatalım arkadaşlar. Niye açık arttırma hiç gelmiyor?
Bak 100. gündeyim. Bak görüyorsunuz. Salı 100. gün sabah 8.30 oldu şu an arkadaşlar. Ve artık hani böyle süper arabalardan bir tanesini versin artık diye düşünüyorum ha. Açık arttırma bak 101. günde bir açık arttırma. Saat 3'te tamam, sıkıntı yok, hallederiz. Şimdi şu iki Porsche'yi hızlı bir şekilde satmam lazım arkadaşlar. O yüzden ofise tekrardan gideceğim. Ofise geldikten sonra şuradan uzaklaşalım. Şuraya gelelim. Şu iki arabayı, bir tanesi hazır, öbürü hazırlanmak üzere. Şu arabada bir boya moya sıkıntısı var mıydı arabanın, hatırlamıyorum ama dur bakalım bir. Oo, boya sıkıntısı var, kirli, sıkıntı yok. Arabanın turbosu murbosu. İçini mi değiştirmişler? Bu arabanın içi mi değişmiş? Ben bu arabanın içine hiç girmedim o zaman arkadaşlar, hatırlamıyorum. Herhalde ben içine girmedim. İçi bayağı güzel, Porsche'nin içinin aynısını yapmışlar. Gerçi hayatımda hiç Porsche sürmedim ama benziyor videolardan, resimlerden gördüğümün aynısı zaten. Şöyle şöyle. Şöyle. Bu arada soran çok var arkadaşlar. Senin araban ne, senin araban ne? Benim araba arkadaşlar öyle eskisi gibi lüks araba falan filan sürmüyorum. Bir Golf 5'im var arkadaşlar. 2008 model. Onu sürüyorum. Ondan gidip geliyoruz. İşimi görüyor arkadaşlar. Bir de boya yapmam lazım. Hemen hızlı bir şekilde şuradan boyamı da yapayım. Gel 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 gel. Şu boyamızı da hemen yapalım. Hemen bir cilala parlat. Araba Porsche'ler hangi renk olur? Beyaz olur, siyah olur. Sarı marı olur mu bunlar? Peki kırmızı olur. Kırmızı çok gördüm. Tamam, bunu kırmızı yapalım. Bunu kırmızı yaptım. Bunu direkt fazla ofise yaklaşmadan hemen şuraya koyup kaçacağım arkadaşlar. İnşallah bir sıkıntı vermez. Oyun durmaz. Hemen kaç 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 kaç. Uzaklaş buradan. Vallahi. Hayır bak oyun durmak üzere. Görüyor musun? Durdu. Devam ediyor mu? Devam ediyor. Arkadaşlar ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Oyun durmaya başladı yine. Bak tam 5 dakikayı doldurdum. Hemen oyun durmaya başladı. Ben buradan bir bu videoyu burayı keseyim. Ondan sonra devam edeyim arkadaşlar. Çünkü bu yoksa oyundan atacak beni. Hadi arkadaşlar devam ediyoruz. Maalesef böyle yapmam lazım. Güncelleme halletmem lazım. Güncelleme işte ne yapacak bir şey yok arkadaşlar. Güncelleme gelmedikten sonra halen gelmedi. Gerçi fazla gün de geçmedi arkadaşlar. Şu an ardı ardına hemen videolar çekiyorum. Stoklama şeyindeyim. Bugünlerde arkadaşlar hızlı bir şekilde stoklamam lazım. Bütün... Oh, araba çok yukarıda kaldı. Bütün videolarımı şöyle, şöyle al bine, şuna bin. Şöyle buraya gel. Tamam, güzel. Ailede bir sağlık problemi olduğundan arkadaşlar.
Hastane şu bu. O yüzden fazla aktif olamayacağım. O yüzden şunu hemen halledip buradan stoklamam lazım bütün videoları. O yüzden güncellemeyi beklemeden videolar çekiyorum arkadaşlar. Bu aradan da kusura bakmayın. Hemen gelip bunu da buraya koyayım. İnşallah oyun durmaz. Hızlı bir şekilde şunları uzaklaş buradan. Buradan uzaklaş, bunları satacağım ama nasıl satacağım? Müşteri falan gelecek, almaya çalışacak. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ta şuraya gideyim, şurada ben koyayım. Ondan sonra dükkana falan doluşsunlar, tamam mı? Orada ondan sonra koşup gidip bir şekilde inşallah sıkıntı olmadan satıp oradan kurtulup tekrardan buraya gelirim. Şuradan biletimi alayım. Aldım günün biletini. Şu arabaları ben bir satayım. Bir tanesi buydu. 170 aldım. Bunu kaça satayım? Fullledim zaten. 170 80 90 2 250'ye versem 280 280'e 270 olur ya. Bir 100.000 TL yapalım bu arabadan arkadaşlar. 280 olur. 200, 270 olur. 280 demişim. 180 almışım. Bunu da 200 aldım. Bunu da 300 diyelim direkt arkadaşlar. Bakalım ne olacak. İki Porsche'de. Bundan önceki bölümde arkadaşlar şeyi koyduydum biliyorsunuz. Adı nedir? George Viper diyecektim yine ya. Dodge Viper'ı koydum arkadaşlar. Herkes dedi abi niye arabayı satıyorsun? Videoda şey demiştim arkadaşlar. Sadece deniyorum, hani arabayı satmıyorum. Sadece bir deniyorum. 1.4 milyona gitti arkadaşlar. Onu da 1 milyona almıştım. Yani 400 bin TL sırf o arabadan karımız var ama dükkanı artık açmam mı lazım? Orayı pek çözemedim. Koşup gidip şu dükkanı bir açayım arkadaşlar. Çünkü müşteri falan gelmiyor. Dükkanı açmazsam. Geçenki bölümde öyleydi. Dükkanı açtıktan sonra gelmeye başladılar. Herhalde yeni bir kural yapmışlar. Çünkü kapalı oldu mu büyük ihtimal ondan gelmiyorlar. Şöyle şurayı bir hemen açayım. Açtım dükkanı, tekrardan açtım. Abi artık videoları böyle çekeceğim. Yapacak bir şey yok gerçekten. Vallahi bak. Aç kapat, aç kapat. Videoyu da aç kapat, aç kapat. 5 dakika, 5 dakika sürüyor. Anca 5 dakika, ondan sonra yavaş yavaş kapanmaya başlıyor. Bak ofisin yanında durayım, 2 dakika oyun gider arkadaşlar. Fazla duramıyorum orada. FPS drop, şu bu hepsi oluyor. Biletimi aldım. Allah'tan şu müzikten telif yemiyoruz ha. Of, müşteri var. Hemen birini satacağım arkadaşlar. Müşteriler fazla doluşmadan hemen satmam lazım arkadaşlar. İnşallah oyun durmaz. Koş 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 koş. Kırmızıya mı yeşile mi geldi bu? Kırmızının arkasında duruyor gibi. Yeşil mi? Aa, bir müşteri daha geldi. Tamam. Mis. Yeşilin arkasında durmuş. İkisini de hızlı bir şekilde satmam lazım. Hemen. Abicim gel. Ah, benzinini beni doldurmadım ya. 270 okey misin? 243 diyorsun. Yok yok. 270 iyidir. 270 al. 270 al. Hadi hadi. Hadi. Hadi abicim. Harika bir anlaşma. Tamam. 100.000 TL buradan yaptık arkadaşlar. Hemen şuradan da bir yapalım. Ablacım gel. Vallahi bak sıkıntı olmadan hızlı bir şekilde bunu da satmak istiyorum. 300'e aldın, direkt aldın. 200. Abi 200 ne? 300 diyorum yani. 300 diyorum ya. Aldın 300'e.
Harika bir anlaşma yapmadık. O zaman geri dönüyorum çünkü biri daha var. Sen çekil. Abicim ablacım. Sağlam bıyığım var. 246 veriyordu o. 247 de bu verdi. Hadi 290 bak. Bak yemin ederim bu sana kıyam. 290. 300 vermiyorum bak. Aldın mı? Allah Allah. 260 hadi gitmem lazım. Vallahi oyun duracak. 260 al. Hadi gittin. Tamam. Al bunu. Buradan uzaklaşmam lazım arkadaşlar. Tamam. İkisinden toplamda 150 bin TL kar yaptım. Hani 150, 160 bin, 167 bin TL gibi bir şey kar yaptık arkadaşlar. Sıkıntı yok. İki Porsche'yi satarak kurtardık orada. Çoğunuz da diyorsunuz ki hiç şey yakışmıyor. Orada bir BMW M3 var arkadaşlar. Mavi olanı hatırlıyorsunuz değil mi? Hatta buradan da göstereyim. Şu araba hiç yakışmıyor diyorsunuz. Bunu da sat diyorsunuz. Bunu ben kaça aldım? 51'e aldım. Bu zaten pahalı bir araba değil arkadaşlar. Bu özel bir araba da değil aslında. Ben bunu satayım mı ya? Bilemedim ki arkadaşlar. Bilemedim. Satayım mı, satmayayım mı? Neyse bir dursun, bir bekleyelim arkadaşlar. Saat kaç? Saat 2. Tamam. Tam bir dakika sonra burası açılıyor. Ve buradan inşallah bugün özel bir araba çıkacak. Bakın 1.7, 1.8'e Ferrari'yi alabiliriz. Ferrari çıkarsa mükemmel ötesi olur ki zannetmiyorum. Bak dördü de dandik araba çıkacak. Bak demedi deme, dördü de dandik araba olacak arkadaşlar. Hiç böyle istediğimiz arabalardan bir tanesi gelmeyecek maalesef. O şansı yok arkadaşlar. Bir Dodge Viper'da çıktı. Gerçi 100. günü de geçtik. Bak 101. gündeyiz. Olur mu olmaz mı bilmiyorum ama dur bakalım. Şu açık arttırmayı bekleyelim bakalım. Olacak mı olmayacak mı hep beraber göreceğiz. Son 20 saniyelere geldik. Hemen şöyle oturalım, yerimizi alalım ve bekleyelim arkadaşlar. Son 20 saniye bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. İlk araba hiçbir zaman iyi olmuyor arkadaşlar. Hep kötü arabalar geliyor ilk de. Ondan sonra ikincide Dodge Viper ikincide mi çıkardım? 3 müydü 2 miydi hatırlamıyorum. 3'tü herhalde. 3'ten 4'te çok güzel arabalar geliyor arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Hadi bismillah. 3, 2, 1. Ver güzel bir araba. Evet. Beklediğimiz arabalardan bir tanesi geldi arkadaşlar. Buna bir 2-3 kere şuraya basayım da hemen bir gitsin. İnşallah bana kalmaz arabaya. Hadi üstüne verin. Tamam, artık ellemeyeceğim. Çünkü araba kalırsa bir de bununla uğraşmak istemiyorum. Kaldı bana, yemin ederim kaldı. Ya böyle bir şey yok ya. Vallahi araba bana kaldı. 1.7'ye gidiyor arkadaşlar Ferrari. Şimdi ben şuna bir 10.000 vereyim de hızlı gitsin. Bir 10.000 daha verdim. Bu bana kalmaz. Alın alın alın. Alın lan. Ha, aldılar. 1.7'ye Ferrari'yi alabilirim. Şimdi para harcamayacağım arkadaşlar. Harcarsam buradan çıkarsa kalpten giderim. O yüzden hiç ellemeyeyim. Bunları alsınlar. Şu arabayı 48 bine aldım ya. Kaça satarım biliyor musun? 45'e satarım, zarar. Hadi şu arabayı alın, 171 oldu. Araba zaten 200'e gidiyor. Yok 270'e yok. Kaça sattıydım? 260'a gidiyor. Yine 60.000 TL falan kar yaparlar. O kar gittikçe yavaşlıyor. Düşüyor. 184'e çıktılar. Alın. Heh, Porsche gitti. Hadi 3 numara.
Bu BMW yeni mi geldi? Bu BMW hep vardı değil mi? Eski BMW. Şöyle şundan iki kere basayım da hemen alsınlar. Heh. Bu eski BMW değil mi? Aynen eski BMW ya. Bunu... Aa! La bunu da aldık. İki tane dandik araba aldım ya. Ya abim niye üstünü vermedin? Ya Allah'ım ya Rabbim üstünü vermiyorlar ya. Çıldıracağım bak, Allah'ını aldım iki arabaya bak. Direkt çöp, yemin ederim direkt çöp. Ha bu araba da bana kalsın tam olsun. Ha aldılar aslında bak. Dur abicim var ya yemin ederim bak açık arttırman çok kötü. Gelen arabalara bak. Şu Porsche'yi almadım da. 184'e aldı. Onu en az bir 70.000 TL karı var arkadaşlar. Hele benim aldıklarıma bak Allah'ını seversen. 48'e bu. 45'e anca gider. Şunu 10'a aldım. 9'a anca gider. 3-4 bin TL zarar yaptık durduk yere. Yapacak bir şey yok. Şu arabayı aldınız mı? Yoksa ben alacağım bak. Bu da bana kalır şimdi bak. Kalıyor. Kalmadı Allah'tan. 48 bine çıktı. Bitti mi? Bitti. Çok şükür bitti. Hepsi alındı. Tamam. Yetenek puanımız kaç oldu bu arada? Ha, yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Güzel. Aldığım arabalara bak. Allah'ım yarabbim ya. Ne tamiri? Tamir mamiri direkt satacağım. Bunun içini çok merak ettim ya. Bunun içi nasıl? Hızlı mı bu araba ya? BMW logosuna bakar mısınız Allah'ını seversen? BMW logosuna bakın arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Dur burada. Heh. Şöyle. La dur, şunun motorunu kapat ya. Heh. Arkadaşlar fazla yakın durmayalım burada. Uzaklaş, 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 uzaklaş. Onu temizleyelim. Bunu da temizlesene. İkisini de satayım hemen. Aslında şu BMW'yi de satacağım ha. Ama içeri girmekten korkuyorum bak. Oyun duracak diye. Şunu da al. Bunlar hızlı bir şekilde gider herhalde ya. Şunları böyle ucuza koysam bedava, yok bedava olmaz da. Aldığımın böyle ne bileyim biraz üstünü versem olur herhalde. Dur şuradan uzaklaşalım. Mahalleye git. Mahalleye gidelim arkadaşlar. Oradan satarız. Şöyle yap. Al şunu. Nerede bu? Hadi abi. BMW 5 serisi kaç almışız? 10. Bunu 11'e koysam. Bak almazlar ha. 11'e de almazlar. Sat şunu 11'e. Şunu kaça aldım? 50'ye satalım hadi. 50'ye almazlar ama. İkisini de koyduk arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Burada arabalar var mı? Dandik. Dandik. Burada da çok diyorsunuz mahalleye mahalleye niye hiç gitmiyorsun da mahallede araba yok arkadaşlar. Gerçekten bak. Bak bu da şu ne? O ne ya? Mercedes'e benziyor ama biliyorum o iyi arabalardan değil arkadaşlar.
Ofiste müşteri yok. Tamam, daha yok. Aha, ofiste müşteri geldi. Burada da araba yok. Orada. Orada da yok. Vallahi hiçbirinde yok arkadaşlar. Hızlı bir şekilde gidelim. Neyse ofise doluşsunlar. Müşteriler oraya doluşsun, ben ondan sonra hallederim. Şuradan fırla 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 fırla. Evet, ofise geldik. Hangi arabayı? Bu arabayı. BMW'ye gelmiş abicimiz. Abicim selamun aleyküm. Arabanın hasarı var, şunu var ama fiyatı da yani uygundur diye düşünüyorum. Fiyattan aldın mı? Daha fazla istemiyorum. Ha, oo, direkt aldı vallahi. Şuna gelen yok değil mi? Şu aha akşam oldu. Bak bu araba da bizde kaldı ha. Abicim dükkanı kapatıyorum. Tamam mı? Hadi sen de git. Uyu yat bir yere. Şuna da aslında var ya. İleride şurada bir ev mev bir şey yapsak ya abimiz. Hep sabah akşam aynı yerde kalıp aynı yerde duruyor arkadaşlar. Şöyle gidelim. Heh. Tamamdır. Şurada da yatalım. Günümüzü de bitirelim. 482.000 TL şey yapmışız. Araba mı sattım ben? Neyi sattım? He, Porsche'leri sattım. Doğru. Porsche'leri açık arttırma saat 4'te. Allah. Kapıyı bilmeyerek kapattım. Saat 4'te arkadaşlar. O da daha çok varmış. Halledeceğiz bir şekilde bunu da. Gel bakayım buraya. Şöyle. Red Bar'da değişiklik var mı? Red Bar değişecek. Benzin istasyonu değişecek de. Burada bir değişiklik göremiyorum. Benzin istasyonunda da bir değişiklik yoktur da bir bakalım. Belki değişmiş olabilir. Yeni bir güncelleme geldiğinde o ikisi de değişecekmiş arkadaşlar. Oyun mu durdu? Oyun durdu herhalde. Ha abo vallahi oyun dayanmıyor artık. Ben bu videoyu burada durduruyorum arkadaşlar. Bilgisayar da patlayacak zaten. Stokladığım için öyle hızlı hızlı bölümler yapıyorum arkadaşlar. İleride inşallah Allah izin verirse daha uzun bölümler olur. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Oyun pek video çekmeme izin vermiyor. İkide bir de duruyor. Başka bölümde tekrardan görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşçakalın arkadaşlar.